Merhaba arkadaşlar. Hücresel solunum ve fermantasyon konusunun ikinci kısmıyla beraberiz. Şimdi son evremiz kalmıştı. Elektron taşıma sistemi, oksijenli solunum evresinin. Bu evre ETS dediğimiz evredir. Şimdi burada ilk olarak önce şekli bir tanıtalım. Ondan sonra olayları kademe kademe bakalım beraber. Şimdi bu son evre nerede gerçekleşiyordu? Krista kısmında gerçekleşiyordu. Yani iç zar kısmında. Burası mitokondrinin dış zarı. Burası iç zarı, yani krista kısmı, bakın girintili yaptığımız kısım. Ve krista üzerinde şöyle renkli renkli mor, yeşil, pembe olarak gösterdiğimizde elektron taşıma sistemi elemanlarımız ve ATP sentaz dediğimiz enzimimiz. İki zar arası, zarlar arası bölge olarak adlandırdığımız bölgedir. Burada şurası, şu bölge matrix, dış kısmı sitoplazma diye adlandırdığımız kısımdır. Şimdi burada ETS elemanlarının neye göre dizildiğini onu da söyleyelim. Elektron taşıma sistemi elemanları, şimdi mordan pembeye doğru gittikçe elektron çekim güçlerine göre sıralanırlar. Yani elektronegatiflik güçlerine göre sıralanırlar. Yani burada ETS elemanları mor, yeşil, pembe ve en son elektronu yakalayan oksijen molekülü var burada. O yüzden elektron çekim gücü en fazla kimindir? En sondakinin, yani oksijenindir. Yani burada elektronun ta ki oksijene kadar gelebilmesi için çekim gücünün en sondaki elemanın zaten en yüksek olması gerekiyor. Şimdi bu ETS elemanlarının görevi elektron aktarımı yapmaktır bu aşamada. Şimdi burada gelin bakalım öncesinde, yani glikoliz evresinde, pürüvat oksidasyonu ve Krebs döngüsünde NAD dediğimiz molekül koenzim olarak ne yapmıştı? Hidrojenleri elektron ve protonlarıyla yakalamıştı. FAD dediğimiz molekül de Krebs'te yolumuza çıkmıştı. Orada Krebs döngüsünde iki tane FAD dediğimiz molekül görev almıştı ve hidrojen yakalamıştı. Şimdi bunların hepsi bu hidrojenleri yakalayarak o üç evrede indirgenmişti. Şimdi artık yükseltgenme zamanı, yani hidrojenlerini bırakma zamanı. Şimdi ilk olarak NAD'ler buraya geliyor, hidrojenlerini bırakıyor bakın. Serbest kalmış NAD molekülü oluşmuş. FAD de hidrojenlerini bırakmış. FAD dediğimiz, FAD dediğimiz molekül oluşmuş. Burada ikisi de yükseltgenmiş, pardon, hidrojenlerini bırakarak. Şimdi bunların bıraktıkları hidrojenlerin protonları, yani hidrojenleri nerede kalmış? Matrix'te kalmış. Şöyle gösterelim. Elektronları da kime aktarıldı? ETS elemanlarına aktarılır. Şimdi bu elektronlar ETS elemanları üzerinden aktarılmaya başlandı. Oksijene kadar yol bulup gidecek bu. İndirgenme, yükseltgenme tepkimeleri şeklinde. Peki bu elektronun enerjisi bakımından da hemen bir açıklığa kavuşturalım. Şimdi mordan kopan elektronun enerjisiyle yeşilden kopan giden elektronun enerjisi aynı değildir. Enerji gitgide azalmaya başlıyor oksijene doğru. Peki bu enerji nereye gidiyor? Büyük bir kısmı ısı şeklinde atmosfere gidiyor. Bir kısmı da burada matrikste NAD'ın ve FAD'ın bıraktıkları hidrojenlerin işte protonları sayesinde bir yoğunluk oluştu. Bu protonları ne yapacaklar? Zarlar arası bölgeye pompalayacaklar bu enerjiyle. Şimdi zarlar arası bölgede proton konsantrasyonu bu sefer artmış oldu. Ve proton konsantrasyonu arttığı zaman da matrikse doğru dönme eğilimi gösteriyorlar. Ama mitokondrinin iç zarı yani krista bu protonlara geçirimli değil. Kimin sayesinde geçmek istiyor? Bunu geçiren kimdir molekül olarak? ATP sentaz dediğimiz enzim yardımcı oluyor. Ve bir kanal aracılığıyla ATP sentaz enzimi bunları matrikse geri döndürüyor. Bakın burada hidrojenler tekrar ATP sentaz enzimi sayesinde geri dönüyor. Ve burada bunu yaparken de bir takım enerji açığa çıkıyor ve ATP sentazın yaptığı bu hidrojenleri gönderme işi olurken de ADP'ye bir tane fosfor ekleniyor ve ATP sentezi gerçekleşiyor. Ve bu üretilen ATP'de oksidatif fosforilasyonla üretilen ATP ve kemiozmotik hipoteze göre üretilen bir ATP'dir ve kimyasal tepkimeler zinciridir çünkü. Burada peki en son elektronlar, şimdi protonları zarlar arası bölgeye gönderdik. Tekrar ATP sentaz sayesinde matrikse geri aldık, dengeyi sağladık ve burada ATP sentezinde oksidatif fosforilasyonun ilk defa burada gerçekleştiğini söyledik. Peki bu elektronlar ETS elemanları üzerinden kime aktarılacak? Oksijene kadar gidecek. Peki bu elektronlar ve hidrojenler, yani hidrojenlerin proton ve elektronları en son kime kadar gidecek? Oksijene kadar. O zaman elektron çekim gücü en yüksek olan kimdir burada? Oksijendir arkadaşlar. Ve oksijen hidrojenlerle birikerek su molekülü de en son bu evrede oluşmuş olacak. 12 tane su molekülü açığa çıkar, oluşur. Ama bunların 6 tanesini Krebs döngüsünde harcıyoruz arkadaşlar. O yüzden elimizde net kazancımız 6 tane su açığa çıkar. 6 tane karbondioksit de nereden çıkmıştı? Pirüvat oksidasyonu ve Krebs evresinden çıkmıştı. O yüzden oksijenli solunum sonucunda 6 tane su, 6 tane de karbondioksit molekülümüz oluşmuş oldu. ATP oluştu mu? Evet, oksidatif düzeyde fosforilasyonla da ATP'miz oluştu. O yüzden bu evrede bu şekilde tamamlanıyor.
Burada şimdi NAD'nin ve FAD'ların getirdiği hidrojenler, yani bıraktıkları hidrojenler ta ki oksijene kadar son olarak taşınırsa ürettikleri ATP farklı derecede oluyor. Yani NAD'nin bıraktığı hidrojen elektron ve protonlarıyla en son oksijene kadar taşınırsa 2,5 ATP değerinde enerji kazanıyoruz. FAD'ın getirdiği hidrojenler elektron ve protonlarıyla oksijene kadar taşınırsa 1,5 ATP değerinde enerji elde ediyoruz. İşte gelin o enerjiyi şimdi hesaplayalım. Şimdi substrat düzeyinde fosforilasyonla glikolizden 4 tane ATP üretiyoruz. Krebs döngüsünde de 2 tane substrat düzeyinde fosforilasyon vardı. Toplam 6 tane ATP substrat düzeyinde fosforilasyon elde ediyoruz. İkinci olarak oksidatif düzeyde fosforilasyonla glikolizden, pürvat oksidasyonundan, Krebs döngüsünden gelen NAD'ler ve FAD'lar hidrojen yakalayarak buraya geliyordu son evreye. Hidrojenlerini burada bırakıyorlardı ve burada enerji açığa çıkıyordu. Bunların bıraktıkları zaman enerji açığa çıktığını söylemiştik. Ve NAD bırakırsa hidrojenini oksijene kadar taşınırsa elektron ve protonları ile 2,5 ATP değerinde ATP enerji ürettiğimizi ve FAD bırakırsa hidrojenlerini 1,5 ATP değerinde enerji kazandığımızı söylemiştik. O yüzden 2 tane NAD demek 5 ATP demektir. Buradan bu üretilen ATP'lerin hepsini toplarsak 28 tane ATP oksidatif düzeyde geliyor. Yani bakın size ilk başta dersin başında da dediğim gibi en fazla ATP nereden geliyor? Son evreden, yani ETS evresinden geliyor. 28 tanesi oradan. Sonra 6 tane de substrat düzeyinde fosforilasyon üretmiştik. Toplam olarak 34 ATP üretiyoruz. Ama bunların glikolizde en başta aktivasyon enerjisi olarak 2 tane ATP tüketmiştik. Bunu da hatırlıyorsunuz. Orada 2 tane ATP'yi çıkardığımız zaman net kazancımız 32 ATP'dir ve bu da bir hayli fazla bir enerjidir. Bizim günlük hayatımızda kullandığımız, metabolizmamızda kullandığımız enerjidir. Şimdi burada besinler olarak sadece karbonhidratlardan mı enerji sağlıyoruz? Hayır, yağlardan da proteinlerden de enerji sağlıyoruz. Bunları ilk olarak ne yapmamız lazım? Besinler yoluyla aldıktan sonra sindirime uğratmamız lazım. Sindirime uğrattıktan sonra hücre zarından geçebilecek konuma getiriyoruz ve hücrelere girdiği zaman da solunumla daha da parçalıyoruz. Yani kimyasal bağlarında saklı kalmış enerjiyi açığa çıkartıyoruz ve kullanabileceğimiz enerjiye, yani ATP'ye dönüştürmüş oluyoruz.
Şimdi burada karbonhidratlar glikoza yıkıldığı zaman glikoz, pürüvat, asetil-CoA dediğimiz ilk baştaki saydığımız evrelerin hepsi burada sırasıyla zaten verilmiş. Glikozu zaten ilk başta sizinle işlemiştik. Ama proteinler amino asitleri yıkıldıktan sonra amino asitler oksijenli solunuma katıldığı zaman içindeki azotu önce amonyak şeklinde uzaklaştırır. Sonra biliyorsunuz 20 çeşit amino asitimiz var. Bunların karbon sayıları farklılık taşıyor ve karbon sayılarına göre giriş yaptığı noktalar vardır. Mesela 3 karbonlu amino asitler pürüvattan, pürüvat 3 karbonlu olduğu için. 2 karbonlu amino asitler asetil koenzim A'dan 2 karbonlu olduğu için. 4 karbonlu ve 5 karbonlu olan amino asitler de Krebs döngüsünden giriş yapar. O yüzden böyle 3 tane giriş yapan bir molekül görüyorsanız bu amino asitlere aittir ve ÖSYM tarafından da geçen yıllarda sorulmuştu bu şekil arkadaşlar. Yağlara geldiğimizde yağlar önce yapı taşlarına yani yağ asitleri ve gliserollere kadar yıkılır. Şimdi gliserol 3 karbonlu, yağ asitleri 2 karbonludur. 3 karbonlu olan gliserol pürüvattan öncesinde girer, yani glikoliz aşamasından giriş yapar. Yağ asitleri de 2 karbonlu olan asetil koenzim A'dan giriş yapar. Bu sayede giriş yaptıkları yerlerden itibaren reaksiyonu tamamlayarak enerji üretilmesi söz konusudur. Ve oksijenli solunum evrelerinin karşılaştırılmasına baktığımızda şimdi ATP harcanması sadece nerede vardı arkadaşlar? Glikoliz evresinde. NAD'nin indirgenmesi nerelerde hidrojen yakalanmıştı? Glikoliz evresinde, pürüvat oksidasyonu, Krebs evresinde yakalanmıştı. Ama ETS'de orada yükseltgenmişti, indirgenme yoktu. FAD'ın indirgenmesi, bakın sadece Krebs'te gördük onu. NAD'ın ve FAD'ın yükseltgenmesi, hidrojenlerini bırakması sadece son evrede, ETS evresinde. Substrat düzeyinde fosforilasyon glikolizde var. Bir de Krebs döngüsünde var. Oksidatif düzeyde fosforilasyon sadece ETS evresinde, karbondioksit çıkışı Krebs'e hazırlık evresinde ve Krebs döngüsünde olmak üzere 6 tane karbondioksiti bu iki evrede tamamlıyorduk zaten. Şimdi arkadaşlar oksijenli solunumun burada yapılırken bize solunum katsayısı olarak da bir ifade veriliyor. Hemen onu da ekleyeyim. Solunum katsayısı dediğimizde karşınıza çıkarsa eğer verilen karbondioksitin Alınan oksijene oranıdır. Şimdi burada protein, karbonhidrat, yağ olarak baktığımızda karbonhidratlarda, glikozda verilen ve alınan karbondioksit ve oksijen eşit olduğu için karbonhidratlar için bu solunum katsayısı 1'dir arkadaşlar. Yağlarda daha fazla oksijen kullanıldığı için bu oran 1'den küçüktür arkadaşlar. Proteinler için de yağların tam tersi 1'den büyük olarak adlandırılır. Birden büyük solunum katsayısı vardır. Soruları buna göre yapabiliriz. Şimdi oksijenli solunum bitirdikten sonra geldik oksijensiz solunuma. Şimdi oksijensiz solunum demek glikozun oksijen kullanılmadan yıkılması sırasında ETS yardımıyla, bakın elektron taşıma sistemi yine görev alıyor. ATP üretilmesini bu şekilde oksijensiz solunum olarak adlandırıyoruz. Oksijensiz solunumda son elektron tutucu oksijen dışında bir inorganik maddedir. Mesela neydi? Sülfat oluyordu, kükürt olabiliyordu, nitrat, karbondioksit, demir gibi moleküller olabiliyordu. Tepkimeler aynı şekilde glikoliz, Krebs hazırlığı, Krebs döngüsü, ETS dediğimiz evreler tamamen aynıdır. Ama burada şimdi oksijensiz solunumda ETS'deki son elektron alıcısı kimdi? Elektron çekim gücü en yüksek olan en sondaki moleküldü. Oksijen dışında bir moleküldü. Yani başka bir inorganik maddeydi. O yüzden oksijene göre kıyasladığımızda bu en son elektron alıcı olan inorganik maddenin elektron çekim gücü daha zayıf oluyor. Bu nedenle üretilen ATP oksijenli solunuma göre daha az ama fermantasyon olayına göre daha fazladır. Bunu kıyaslama yaparsak eğer. Şimdi oksijensiz solunum kimlerde görülüyor? Sadece prokaryotlarda görülüyor arkadaşlar. Bazı bataklık bakterilerinde ve azot döngüsünde gördüğümüz denitrifikasyon bakterisi oksijensiz solunum yapan nadir canlılardan bazılarıdır. Ki biliyorsunuz canlıların büyük bir çoğunluğu oksijenli solunum yapar. Küçük bir kısmı ise oksijensiz solunum yapar. Ama evrelerin aynı olduğunu, ETS'nin görev aldığını, ATP'nin yine amaç olarak üretildiğini bilmemiz gerekiyor. Şimdi diğer bir olayımıza geçtiğimizde fermantasyon olayına. Şimdi bu olay ETS olmadan, yani ETS görev almadan glikozun enzimler yardımıyla parçalanması ile ATP sentezlenmesine fermantasyon diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada fermantasyonda besin tamamen karbondioksit ve suya kadar, yani inorganik bir maddeye kadar parçalanmadığı için O yüzden oksijenli solunuma göre enerji kazancı çok düşüktür. Net 2 ATP kazancı vardır. Aradaki farka bakın. Ve enerjinin çoğu fermentasyon ürünü olan, son ürünü olan organik maddede kaldığı için, hani ben size başta da söylemiştim, bir molekülü ne kadar çok parçalıyorsak, ne kadar çok bağını kırıyorsak enerji kazancımız o kadar yüksektir. Ama fermentasyon organik bir maddenin organik maddeye kadar yıkımıdır. Yani parçalanmayan, yıkıma uğramayan bağlar var. O yüzden o son oluşan organik maddede enerji kalıyor, açığa çıkartılmıyor. O yüzden enerji kazancı düşüktür arkadaşlar. Şimdi fermentasyon kimlerde görülüyor? Bakteriler, mantarlar, bakın hem prokaryot hem ökaryot canlılar var içinde. Bazı bitki tohumlarında görülebilir. O yüzden prokaryot ve ökaryot hücrelerde görülebiliyor. Ama sitoplazmada gerçekleşen bir olaydır. Fermentasyon çeşitlerine geldiğimizde son ürünlere göre adlandırılıyor. Laktik asit üretiliyorsa laktik asit fermentasyonu, etil alkol üretiliyorsa etil alkol fermentasyonu olarak adlandırılıyor. Şimdi günlük hayatımızda aslında bu fermentasyon olaylarını yaşıyoruz. Bu ürünleri kullanıyoruz. Mesela ekmek yapımında, ekmeğin mayalanmasında, ekmeğin kabarmasında, yoğurt üretiminde, sirke, boza, şalgam suyu, kefir gibi besin maddelerinin üretiminde fermentasyon olaylarından yararlanılır. Ve çok eski yıllardan beri kullanılan bir yöntemdir. Bozulmadan bazı besinlerin saklanması adına fermentasyon uygulanan bir yöntemdir. O yüzden çok eski yıllardan beri kullanılan ve probiyotik açıdan oldukça zengin olduğu için insan sağlığı için çok faydalı ürünlerdir. Ve oksijensiz ortamda gerçekleşiyor. ETS olmadan gerçekleşen iki olaydır arkadaşlar. Şimdi ilkinden başlayalım. Laktik asit fermentasyonu. Şimdi laktik asit fermentasyonu dediğimizde burada ilk olarak glikoliz sonucu oluşan, tabi glikolizle başlıyoruz, yine başlangıç tepkimemiz bu. Glikoliz sonucunda oluşan piruvatın özel tepkimeler sonucunda enzimler denetiminde laktik asite dönüşümüyle, yani bakın laktik asitte 3 karbonlu, piruvatta 3 karbonlu, bunlara dikkat edin. Karbondioksit çıkışı var mı yok mu ona göre sorularda size faydalı olacaktır. Burada şimdi glikolizde elde edilen iki tane NAD molekülümüz vardı. Hidrojen yakalamıştı. Şimdi bu hidrojenleri, molekülün hidrojenlerini tepkimeye katılınca laktik asit üretilmiş oluyor. Yani piruvattan sonrasında NAD ne yapıyor arkadaşlar bakın. Glikolizde yakalanan NAD buraya geliyor.
Ve burada hidrojenlerini bırakarak ne yapmış oluyor? Hidrojenleri elektron ve protonlarıyla bırakarak yükseltgenmiş oluyor. Yani glikolizde indirgenen NAD son evrede piruvattan laktik asite kadar olan evrede ne yapmış oluyor? Yükseltgenmiş oluyor. Şimdi bu laktik asit fermentasyonu yapan mikroorganizmalar kullanılarak evlerimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yoğurt yapıyoruz. Yani sütün mayalanma aşamasında kullanıyoruz. Peynir üretiminde kullanıyoruz. Bazı hayvan hücreleri de, yani çizgili kas hücrelerimiz, olgun alyuvar hücrelerimiz bu laktik asit fermentasyonunu yapabiliyorlar. Şimdi bizlerin çizgili kas hücreleri yeterli oksijen olmadığı durumlarda laktik asit fermentasyonu ile ATP üretir. Yani çok daha çabuk bir şekilde ATP'yi üretebilsin diye. Çünkü biliyorsunuz laktik asit fermentasyonunda ATP nereden geliyor? Glikolizden geliyor. Ve glikoliz yoluyla çok çabuk olarak ATP'yi üretebiliyor. O yüzden yoğun kas egzersizleri yaparken, burada mesela oksijenli solunum yaparken arada laktik asit fermentasyonu da acil olarak enerjiyi sağlama adına laktik asit fermentasyonu da yapabiliriz. O zaman laktik asit fermentasyonunda kaç ATP üretilir? Glikolizden gelen ATP'yi düşüneceğiz. 4 tane ATP üretildi. 2 tanesi başlangıçta aktivasyon enerjisi olarak tüketilmişti. O yüzden net kazancımız 2 ATP'dir. Peki son ürün evresi dediğimiz, yani piruvattan sonrasında laktik asite kadar ki evrede neyi görmedik? ATP'yi hiç görmedik. Ne ATP üretimi oldu ne ATP tüketimi oldu. Reaksiyonların devam etmesinin nedeni 1. Hücrede piruvat birikiminin engellenmesi. 2. NAD'nin yükseltgenerek, yani hidrojenlerini bırakarak tekrar başa dönüp hidrojen yakalayıcısı olarak görev yapabilmesi içindir. Ve piruvat laktik asite bu evrede bu şekilde dönüşmüş oluyor. Laktik asit fermentasyonunda şuraya da bir yıldız koyalım. İndirgenen son ürün kimdir arkadaşlar? Piruvat dediğimiz moleküldür. Evet arkadaşlar, laktik asit fermentasyonu. Şimdi çizgili kaslarımızda birikirse bizde beyne sinyaller gidiyor ve yorgunluk yapıyor, uyku yapıyor ve ağrı da yapabiliyor arkadaşlar. Çizgili kaslarımızda laktik asit birikirse. Ama bu laktik asitin bir şekilde vücudumuzdan uzaklaştırılması gerekiyor. Ne yapıyoruz? 3 şekilde bunu ya dönüşümle başka bir moleküle dönüştürüyoruz, azaltıyoruz miktarını, ya da ne yapıyoruz? Direkt vücuttan idrar veya ter yoluyla da atabiliriz. Bir, idrar yoluyla veya ter yoluyla atma şansımız var. İkinci yolumuz karaciğer hemen imdadımıza yine her zaman olduğu gibi yetişiyor. Ne yapıyor? Laktik asit kan yoluyla karaciğere gidiyor. Laktik asit daha sonra ters reaksiyonlarla piruvata, oradan glikoza dönüşüyor ve bu glikozlar glikojen olarak depolanabilir. Ya da Piruvata kadar, laktik asitten piruvata kadar dönüşüp kas hücrelerinde ne yapıyoruz veya karaciğer ve kas hücrelerinde yeterli oksijen varsa piruvattan sonra oksijenli solunuma da katılabilir. Kalp hücrelerinde de aynı şekilde piruvata kadar, laktik asitten piruvata kadar dönüşüp oradan oksijen varlığında oksijenli solunuma katılma şansı var. Bu şekilde laktik asiti azaltabiliriz. Ama laktik asit kaslar çalışırken artar. Dinlenme aşamasında biz bunu laktik asit miktarını azaltıyoruz vücudumuzdan. Ona da dikkat edelim. Ve son elektron tutucu olarak laktik asit fermentasyonunda piruvik asittir diyoruz. Evet, ikinci fermentasyonumuz etil alkol fermentasyonu. Şimdi bu fermentasyon son ürün olarak, yani etil alkol üretildiği için etil alkol fermentasyonu olarak adlandırılmış. Yine diğer fermentasyonda olduğu gibi glikozla başlıyoruz. Fermentasyon olaylarının en başında her zaman glikoz vardır. Glikoliz sonucu oluşan piruvik asitin enzim denetiminde yine gerçekleşen özel tepkimeler sonucunda etil alkole dönüşmesidir. Bunu yapanlar bazı bakteriler, bazı bitki tohumları yapabiliyor, maya hücreleri yani bira mayası mantarı hücreleri yapabiliyor. Buna dikkat. Yani yine prokaryot ve ökaryot canlılar tarafından yapılabiliyor. Etil alkol fermentasyonunda şimdi glikoliz sonucunda oluşan piruvat iki basamakta etil alkole çevrilir. Şimdi burada bir basamak daha fazlalığı var laktik asit fermentasyonuna göre. Piruvat 3 karbonluydu. Şimdi buraya kadar glikoliz. Piruvat bir karbondioksitin uzaklaştırılmasıyla asetaldehit dediğimiz molekülü oluşturuyor. Ama iki tane piruvat olduğu için iki tane karbondioksit uzaklaşarak iki tane ara molekül yani asetaldehit dediğimiz moleküle dönüşüyor. Ama neden karbondioksit çıkıyordu? Çünkü piruvat 3 karbonlu, asetaldehit 2 karbonlu arkadaşlar. Karbonu nasıl azaltacak? Karbondioksit çıkışı yaparak. Buna dikkat. İkinci basamağa geldiğimizde burada ise glikoliz aşamasında NAD hidrojen yakalayarak indirgenmişti. Bu aşamada ne yapıyor? Hidrojenlerini bu son ürün evresinde ne yapmış oluyor? Bırakmış oluyor ve asetaldehite vererek böylece etil alkol oluşturmuş oluyor. Peki o zaman son elektron tutucu burada kimdir arkadaşlar? İndirgenen son ürün asetaldehit olarak adlandırıyoruz. Elektronu yakalayan. Burada yükseltgenen NAD tekrar ne yapacak? Glikoliz evresinde hidrojen yakalayıcısı olarak görev yapabilecek. Yine laktik asit fermentasyonunda dediğimiz olay burası için de geçerli. Bakın son ürün evresinde piruvatla etil alkol arasında ATP'nin üretimi de yok, tüketimi de yok. Bütün gelen üretilen ATP'ler glikolizden geliyor. Fermentasyon olayında Laktik asit fermentasyonunda da etil alkol fermentasyonunda da üretilen ATP'ler glikolizden gelir. Net 2 ATP kazancımız vardır. Burada piruvattan etil alkole kadar ATP'nin üretimi tüketimi yok. Neden reaksiyonlar devam ediyor? Çünkü hücrede piruvat birikimini, piruvik asit birikimini engellemektir. Bu da birikirse hücrelerimizde bir takım reaksiyonların gerçekleşmesine sebep olur ve zarar verici olur. O yüzden piruvat birikimini engellemek bir. Ve NAD'ın yükseltgenerek bu son ürün evresinde tekrar başa dönerek glikoliz evresinde hidrojen yakalayıcısı olarak görev yapabilmesi için bu reaksiyonların devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi etil alkol fermentasyonu yapan mayalar kullanılarak bira yapılır, şarap yapılır, ekmek yapılır arkadaşlar. Saf etil alkol üretiminde de bu yöntem kullanılmaktadır. Çok eskilerden beri kullanılan yöntemdir. Zaten probiyotik açısından zengin ürünlerin üretimidir dedik fermentasyon ürünleri için. Bizim için hayatımızda vazgeçilmezlerimizdir. Evet arkadaşlar, şimdi oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon olaylarını işledik. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.